Hayır! Hayır! Ya bu kadar güçlü mü bu karakter? Kalkanı. Hayır! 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 Lan koçinek! Ya burada çocuk izliyor.
Check out my
Aa! Aa! Aa!
Check out my headshot.
Bu Jin karakteri güzelmiş abi. Aa! Aa! Onlar umarım billur değildir. O ne? Altına mı kaçırdı o? İğrençsin sen ya. Crow. Biraz inek galiba değil mi? Öyle mi? Abi.
Nice piece of work.
İğrenç ya. Iy, beynine soktu elini birader. Oo. Kim bu? Melody mi Piper mı?
Mind your manners.
Niye ispiyonluyorsun oğlum?
Who's your mama? Let's get scrappy. Mind your manners.
O. Kafasını şey yapmışlar lan. Iy. <laughs> Sıfatsız ya. Yapan var mı bunu hiç hayatı boyunca?
Watch out.
<laughs> Mutlu oluyor oğlum.
No, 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 no.
Come to mama. I'll fix you up.